Şey çok affedersin. Bir selfie çekebilir miyiz?
Olmayacak böyle ya. Alo. Nasıl oldun, iyi misin? Uyandırmadım değil mi seni?
Yok yok, bu ne incilik Esra Hanımcığım.
Ay ne var canım, insanlık yapıyoruz şurada. Rahatsız etmeyeyim, yaralısın yatıyorsun diye dedim.
Güzel, bunlar sahalarda görmek istediğimiz hareketler, güzel.
Vallahi sana acımamak lazım ha. İnsanız ama işte unutuyorum.
Yapma be Esra, iyice duygulandım ben ağlayacağım şimdi, daha fazla uzatma.
Ya iyileşmişsin sen, iyileşmişsin belli. Çenen berber makası gibi olmuş yine. Bravo.
Vay be, ben ortağım için canımı tehlikeye atayım, bir ondan yemediğim fırça kalsın. Bu da iyi.
Sen onu bunu bırak da geldi mi seninkiler?
Kimler?
Ha ailen falan işte.
Ha yok ya, söylemedim aileden kimseye. Yani telaşlanmasınlar şimdi.
E arkadaşlarım falan diyordu, ne oldu?
Yani?
Ne yani, geldiler mi gelmediler mi?
E geldiler.
E ver bakayım hadi bir tanesini ver, bir sesini duyayım.
Ya Esra Allah aşkına çocuk mu var karşında? Aşağıdalar, çay içiyorlar. Çağırayım mı?
Anladım ben seni, anladım, tamam. Hadi geçmiş olsun o zaman, konuşuruz yine.
Sağ ol.
Cihan.
Efendim hayatım?
Benim gitmem lazım.
Bebeğim daha yeni geldik ya. Şu demoyu da kimseye dinletemedim henüz. Seray Hanım'la tam onu konuşuyordum.
Tamam tamam sen kal, sıkıntı yok ama benim gitmem lazım.
Ya iyi sen. Ya ayıp olmayacaksa sana da. Şunu halledeyim ben ha.
Olmaz olmaz. Sen yapacağın ayıbı yaptın zaten bana. Bundan sonra sıkıntı olmaz. Hadi. Gidiyorum ben.
Aa, niye erken? Aa.
Kusura bakma. Dilek.
<laughs> Gelecek mi? Ah! Tarık Söyler. Canım hoş geldin. Ay geç geç bak bizimkiler orada. Geldiğin için teşekkürler.
Ne demek ya, olur mu öyle şey? Ben teşekkür ederim çağırdığın için. Da Seray'a ayıp olmaz değil mi? Böyle pat diye.
Ay yok canım. Seray zaten kendisi söyledi arkadaşlarınızı getirin diye.
Öyle mi? Vay be. Sen de beni çağırdın yani.
Evet. Ama birini daha çağırdım.
Kimi? Dilek onun burada ne işi var?
Ya ben anlarım böyle şeylerden.
Neden anlarsın?
Kıza bir şans versen.
Ne şansı Dilek, ne şansı? Niye böyle şeyler yapıyorsun sen ya?
Ya ben sordum.
Ne sordun?
Hadi yine iyisin.
Kız sana bayağı hastaymış.
Ya Dilek ne hastası ya? Ya niye böyle şeyler yapıyorsun sen?
Yüzünü asma.
Buradayız şekerim, buradayız.
Gel gel.
Dilek. Ben sana gülümseyeceğim sonra.
Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldin.
İnanın bana çok güzel müzikler. Yani ben yaptım diye söylemiyorum tabii ama şu dizi film işlerine bir girebilsem yani oradan yürüyeceğim ben.
Şimdi <laughs> hayatım sen bana bunu sürekli anlatıyorsun ama benim yapabileceğim bir şey yok yani. Ama bak istersen eşime götür. O kendisi yapımcı, sana yardımcı olabilir.
Yani anlatayım anlatmasına da sabahtan beri o kadar sert bakıyor ki anlamadım da yani.
Ya sen onun öyle baktığına bakma. O kalbi pamuk gibidir.
Gerçekten.
Gerçekten. Sen ona git, ben Seray'ın çok iyi arkadaşıyım, yakın arkadaşıyım de. Benim yaptığım şarkılara bayılıyor, bayılıyor, bitiyor bunlara de. Ya ne bileyim, sat kendini.
Harikasınız ya. Haklısınız da ayrıca. Ben kendimi satayım ya.
Tabii. Ha? Tabii yap.
Partilerde buluşmayı bırakmalıyız.
Aslında ben partileri sevmem biliyor musun?
Bir de benim gibi kimseyi tanımıyorsan. Ha bir şey söyleyecektim. Ee, ben bu gece dibinden ayrılmıyorum ona göre yani kusura bakma.
Fırsatı kaçırma yine.
İyi eğlenceler. Mine tanıştırmadı Seray.
Çok memnun oldum Cenk ben. Ee, Mine'nin hastaneden arkadaşıyım ben.
Hastanede bu kadar yakışıklı doktorlar olduğunu bilseydim Mine'yi daha fazla ziyaret ederdim.
Ay, pardon hanımlar bir saniye.
<laughs> Aferin. Tebrik ederim.
Anlamadım.
Çok yakışıklı çocuk. Vallahi ne yalan söyleyeyim, kocanı gördüğüm zaman Mine hala adam seçmeyi bilemiyor demiştim ama bu iyi.
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun yine?
Çocuk diyorum çok yakışıklı. Tamam biraz çıtır ama sen de porselen gibi kızsındır. Yaşını hiç göstermez.
Birincisi o çıtır dediğin adamla hiçbir alakam yok. Sadece arkadaşız. İkincisi adam seçmeyi bilmiyorsun konusunu bir daha düşün istersen. Bir zamanlar seçtiklerimi pek beğenirdin.
Sen beni yanlış anladın Mine. Her zamanki gibi.
Münasebetsiz.
Baldız ne haber?
Ne baldızı be ne baldızı yüzsüz. Bir de hala utanmadan çıkıp gelmişsin.
Mine biraz sakin olur musun?
Bana bak Engin. Kardeşimden uzak dur. Yoksa karşında beni bulursun.
Mine Hanım da saldırıya geçti.
Bekle no. Nereye gidiyorsun ya?
Ya kusura bakma benim gitmem lazım.
Ya abi bekle ne güzel konuşuyorduk. Ne oldu birden?
Yok bir şey önemli değil. Özür dilerim.
Ben özür dilerim pardon.
Ben sadece...
Ne oldu ki?
Ya, Seray'la benim aramda eskiden kalan bir mevzu. Ben de aptallık. Buraya hiç gelmemeliydim.
Bayağı canını sıkmış. Ne dedi ki?
Boş ver.
Benimle ilgili mi?
Ya, manyak manyak konuşuyor işte. Yok biz seninle birlikteymişiz de ben seni ayartmışım da falan saçma saçma şeyler. Böyle insanlar biz yan yanayız diye yanlış anlıyorsa ben gidiyorum.
Keşke böyle bir şey olsa da.
Biliyorum seni çok üzdüm.
Ben o eski saf Dilek değilim artık. Eğer boşanalım diye geldiysen hiç nefesini tüketme, tamam mı?
Yok, onun için gelmedim. Ben seni merak ettiğim için geldim Dilek.
İyi o zaman.
Dilek, dün gece seni çok üzdüm. Özür dilerim.
Aa, e ben iyiyim. Sen bayağı üzgünsün galiba.
E kötüyüm tabii. Ailemin hayatını mahvettim.
Ama benim bu numaralara karnım tok.
Dilek, bak biz o kadınla ayrıldık.
Nasıl yani?
Basbayağı ayrıldık. Terk etti beni. Tanıdığımdan farklı çıktı.
Bitti yani.
Bitti. Zaten senden ayrıldığımdan beri hiçbir şey doğru düzgün gitmedi ki. Dayak yedim. Üzerine bir sürü rezillikler.
Ah, Engin. Hii, ağla Engin'im ağla, açılırsın.
Eski günlerin acısına içelim mi?
İçelim tabii. İçelim.
İçelim.
Macit Bey merhaba.
Merhaba.
Ben Cihan. Müzisyenim.
Bana ne?
Dizi müziği düşünüyorum da.
Düşünmeyen var mı? <laughs> Ortalık müzisyen, senarist, oyuncu dolu.
Çok haklısınız, evet. E, bu arada Seray benim e, çok yakın arkadaşımdır.
Öyle mi?
Evet. Hiç bahsetmedim mi benden? Biz çok yakınızdır. Müziğimi sever benim. Ben de onun düşüncelerine çok önem veririm. Hatta yaptığım her şeyi ilk ona dinletirim.
Bir de bunları da dinle.
Yanlış anladınız.
Lan ben ha bir de gelmiş bana anlatıyor.
Bunun hesabını vereceksiniz. Şikayet edeceğim sizi.
Gelme lan bir daha buraya. Gelme, vururum seni.
Macit ne yapıyorsun Allah aşkına Macit? Lütfen ne yapıyorsun sen?
Kim lan bu herif?
Ya Esra'nın kocası.
Hangi Esra?
Yok mu benim mahalleden polis olan arkadaşım, düğünlerine falan gittim işte onun kocası.
Hadi ya.
Ya sen niye sürekli benim arkadaşlarımın kocasını dövüyorsun ya?
Ulan bütün gece ağzının içine düştü adam be. Deliriyordum lan.
Lan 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 konuşma benimle lan.
Yani
Tamam be, kıskandık işte. Tamam uzatma.
<laughs> beni mahcup ediyorsun Macit. Şöyle. Niye? Çok, çok, çok mahcup oldum.
Çok mutluyum ya.
Sen onu iç de hadi eve gidelim.
Ama hiç halim kalmadı.
Olsun. İç. İç iç iyidir, iyidir.
Dilek, Dilek. Yeter artık, içme.
Ama iç dedi bana.
Ya yine mi sen be? Nereden çıkıyorsun anlamıyorum ki.
Arkadaşım, birincisi benimle doğru konuş. İkincisi sana ne, nereden çıktıysam çıktım.
Sen karımın yanında bana hava mı yapıyorsun?
Aa, evet, Tarık Sönmez, ben çok mutluyum. Sorun yok.
Dilekçim.
Tarık yapma.
Bir dakika sen karışma.
Tarık Sönmez. Nasıl gidiyor yüzeysellik işleri?
Ya Dilek yeter dedim, içme.
Ya sana ne, sana ne?
Arkadaşım, sen bu kadının içkiye dayanıksız olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum. Benim yanımda içiyor.
Yok ya. Önce karını terk edeceksin, sonra geri geleceksin, hiçbir şey olmamış gibi yanında duracaksın. Yok öyle bir dünya. Onu üzmene izin vermeyeceğim.
Yok yok, ben üzülmüyorum ki mutluyum şu anda.
Dilekçim, anlamıyorsun.
Ya sen kim oluyorsun?
Çek lan elini. Ya bırak tamam.
Ya niye herkes benim kocamı dövüyor ya? Adamın daha ağzı burnu düzelmedi. Elin kırılsın inşallah.
Elin mi kırılsın? Dilek bak, bu adam seni tekrar üzecek. Niye beni dinlemiyorsun? Ya tamam, bir saniye üstüme gelmeyin. Özür dilerim.
Aa, canı yandı.
Yürü Dilek, gidiyoruz buradan.
Hadi aşkım.
Aman güle güle.
Dur telefon.
Güle güle.
Ay eli çok acıdı ya. Herkes üstüne üstüne geliyor.
Güzellik. Yerim ben seni. Yerim Allah.
Oh, kokusu güzel kız.
Çok istiyordun değil mi? Çok özür dilerim. Hani o kadar iyisin ki sana bunların hiçbirini yaşatmak istemezdim.
Çok istiyordum evet. Ama olmadı. Onun kıymetini bil.
Bir de Metin. O seni çok seviyor.
Artık bunun için o kadar geç ki. O kadar umurumda değil ki hiçbir şey. Şu saatten sonra beni sevse ne olur, sevmese ne olur. Şu halimize bir baksana. Sana, bana. Şu meleğe bir bak. Bütün bunların tek suçlusu o. Şu saatten sonra sadece bebeği sevsin. Ama çok sevsin onu, hiç üzmesin. Yeter de artar bile.
Oh.
Esra zebellak gibi duracak mısın burada böyle?
Çok meraklıyım ben de burada böyle oturmaya. Allah Allah, ne yapayım?
E tamam hadi git.
Nereye gideyim ya? Gitme. Kimin kimsen yok oğlum. Hiç kimse yok yani. Bari ben kalayım dedim. Allah Allah.
Bizimkiler şehir dışında, başka bir yerde yaşıyorlar. Olmuş bitmiş her şey zaten. Niye arayıp telaşlandırıyorum insanları?
Telaşlandırma canım. Tamam anladım. Kız arkadaşını mı yok?
Allah Allah. Hayırdır ya, birini mi ayarlayacaksın?
Ay ne alakası var ya, birini mi ayarlayacağım? Hayır senin bu yaptığın ayrıca çifte standarta giriyor. Allah Allah. Sen bana sorunca aman o kim bu kim şu kim. Ve bana gelince ne o kız mı ayarlayacaksın? O ne ya?
Ay sanki sorduğum sorulara cevap alabiliyorum da.
Ha sen cevabını almadan duruyorsun çünkü.
E yok.
Neyse. Yok mu sevgilin? Ha, anlaşıldı, sen manitacılık yapıyorsun. Tüh sana. Onlardan bir tanesini de sevgilim deyip şöyle koluna takıp gezemiyorsun değil mi? Yazıklar olsun sana, hiç yakıştıramadım.
Esra ben evliydim. Ayrıldım. Ayrıldık. Olmadı yani, sürdüremedik, yürümedi, bitti. Hadi bak, beni konuşturuyorsun, her tarafım ağrıyor. Ağrıyor.
Tamam tamam. Sustum. Sustum. Tam duygu sömürüsü yapma.
Yok.
Her zaman gözlüyorum.
Merve uyanacak. Yavaş.